Herkese hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Söyle. Ee, Hikayesiz Oyuncu T R'nin doksan bir abone oluşunu kutluyorum. Hayırlı olsun kanka. Nice e, on binlere, yüz bine, bine, nice bine, nice on bine, nice yüz, yüz bine. E, kutlu olsun doksan bir abone. E, başka ne diyebilirim? E, sen sen tanıştığımızda kırk otuz mu ne aboneydin ve doksan bir abone oldun. E, bir şey bir şey oldu kanka. E, hemen bunu bir düzeltip geliyorum. Kanka virüs çıktı. Ne yapabilirim? Bilgisayarda virüs oldu. E, videolarına bakalım. E, Minecraft Survival Games'in yirmi beşinci bölümünde bir gün önce çekmiş videoyu. Bugün video atmamış. Ee, yarın ona video çekeceğiz biliyorum. Eski eski çekmiş. Ee, ne diyebilirim kanka? doksan bir abone olmuşsun. Kutlu olsun. Kutlu mutlu. Ee, iş darısı bizim başımıza. Ee, biz de elli beş aboneyiz. Ee, yüz, yüz abone olabiliriz. Şu an bir şey oldu. Hadi görüşürüz. Seni çok seviyorum Berat. Ee, inşallah sen de beni seversin. Zaten beni sevdiğini biliyorum. Görüşürüz. Bay bay.